Selamlar. Bugün bisiklet sevginizi, hani o tutkunuzu bir kariyere dönüştürme potansiyeli taşıyan ilginç bir girişime, e, bisiklet inisiyatifine yakından bakacağız.
Evet.
Elimizdeki materyal de bu girişimin web sitesinden derlediğimiz bilgiler aslında.
Hı hı.
Amacımız da şu, e, bu platform neler sunuyor? Özellikle İstanbul'da ne gibi işler var? Bir de bu bisiklet kültürünü nasıl yaymayı hedefliyorlar? Bunu biraz netleştirelim istiyorum.
Çok ilgi çekici bir vaat gerçekten de. Yani tutkun olduğun bir şeyi, bisikleti hem gezip hem de para kazanabileceğin bir işe çevirmek. Materyaller de gösteriyor ki bu sadece bir iş modeli değil, sanki bir yaşam tarzı önerisi gibi.
Evet, evet. Peki bu yapı tam olarak neyi amaçlıyor? Hani temeli ne?
Temelde şöyle tanımlanabilir: bisiklet meraklılarını bir araya getiren, onlara eğitim ve iş fırsatları sunan ve böylece bisiklet kullanımını yaygınlaştırmayı hedefleyen bir platform.
Anladım. Yani bisikleti sadece bir hobi olmaktan çıkarıp e, daha profesyonel bir alana taşımak gibi bir çabaları var sanki.
Hı hı.
Özellikle İstanbul özelindeki fırsatlar neler? Biraz ona bakalım mı? Ne dersin?
Tabii bakalım. İstanbul'daki roller bayağı çeşitli görünüyor. Özellikle hani kapalı ofis ortamından sıkılanlar veya ek gelir arayanlar için düşünülmüş gibi.
Mesela?
Mesela şey var, bisiklet influencer'ı rolü. Bu işte sosyal medyada etkili içerikler üreterek bisiklet kültürünü dijital ortamda yaymak anlamına geliyor.
Hmm,
Ama burada hemen akla şu geliyor tabii, yani bu alanda zaten bir sürü insan var, bir doygunluk var. Acaba bu inisiyatifin bahsettiği o erken dönem desteği gerçekten bir fark yaratabilir mi? O biraz soru işareti.
iyi bir nokta. Diğer yandan bisiklet eğitmeni rolü var. O sanki daha somut bir amaca hizmet ediyor gibi. Ne dersin? Çocuklara, yetişkinlere güvenli sürüş öğretmek.
Evet evet.
Bu sadece bir iş değil, belki de bir sosyal sorumluluk boyutu da taşıyor. Hani bisikletle ulaşımın yaygınlaşması için çok temel bir adım.
Kesinlikle. Çok önemli bir nokta o. Bir de bisiklet rehberi var. Turlarda liderlik etmek, öncü veya artçı olmak, teknik destek vermek, hatta trafik koordinasyonuna yardımcı olmak gibi görevler.
Hı hı.
Turistik turlarda yabancı dil bilmenin avantaj olduğu da belirtilmiş. Bu rol bayağı şey gerektiriyor. İletişim, teknik bilgi, liderlik, hepsi bir arada.
Evet, bayağı kapsamlı.
Son olarak da işin biraz daha perde arkası organizasyon rolü. Yani turizm firmalarıyla, otellerle, şirketlerle görüşüp bisiklet etkinlikleri planlamak. Bu da daha çok iş geliştirme, iletişim odaklı bir pozisyon.
Peki kimler başvurabilir? Hani kimleri hedefliyorlar?
Şöyle bir bakınca sosyal medya ile arası iyi olanlar, bisiklete gerçekten tutkun olanlar, bir şeyler öğretmeyi sevenler, liderlik vasfı olanlar.
Hı hı.
Ve özellikle turizm, iletişim, B S Y O yani beden eğitimi ve spor yüksekokulu gibi alanlarda okuyan veya mezun olan kişiler hedefleniyor. Aslında bayağı geniş bir kesime sesleniyorlar gibi.
Evet, evet, öyle görünüyor. Çalışma şekli olarak da iki temel seçenek sunmuşlar. Birincisi tam zamanlı, maaşlı bir pozisyon. Bu daha çok hani düzenli bir iş, bir kariyer hedefleyen, dinamik kişiler için cazip olabilir.
Anladım.
Diğeri de yarı zamanlı, yani daha esnek çalışma saatleri isteyenler için düşünülmüş bir model. Bu esneklik de önemli tabii, özellikle öğrenciler veya ek iş arayanlar için.
Nasıl yani?
Şöyle tanımlıyorlar, franchise benzeri ama farklı. Yani girişimci tüm maliyeti üstleniyor, elde edilen gelirin tamamı da kendisine kalıyor.
Hmm, anladım.
Ama merkezi bir reklam ve destek ağı üzerinden diğer şehirlerle bağlantıda kalınıyor. Yani bir yandan bağımsızsın ama bir yandan da bir network desteği var.
İlginç bir denge.
Evet ama tabii bu modelin riskleri ne, uzun vadede ne kadar sürdürülebilir olur, geleneksel franchise'a göre avantajları, dezavantajları neler? Bunlar zamanla görülecek şeyler. Detayları online toplantılarda paylaşıyorlarmış.
Anladım. İncelenen materyallerde birkaç kavram daha dikkatimi çekti. Mesela bisiklet influencer podcast programı diye bir şey var. Klasik influencer modelinden biraz farklı gibi.
Nasıl farklı?
Şöyle, sadece dijitalde değil, sokakta da yani toplulukla iç içe bisiklet kültürünü yayarak gelir elde etmeyi öneriyor. Topluluk odaklı bir yaklaşım var. Belki daha samimi, daha etkili bir yöntem olabilir mi bu? Ne dersin?
Olabilir, olabilir. Çünkü sadece online görünürlük değil, yerel etkinlikler, toplulukla doğrudan temas da vurgulanıyor. Bu önemli. Bir diğer kavram da dijital göçebelik. Bu da çok popüler son zamanlarda.
Evet, evet.
İnternet sayesinde istediğin yerden çalışma fikri. E bisiklet gibi fiziksel bir aktiviteyle bu nasıl birleşiyor? Yani hem rehberlik yapıp hem online işlerini mi yürüteceksin?
Belki de. Yani hem fiziksel aktivite hem de coğrafi bağımsızlık bir arada. Kulağa hoş geliyor ama.
Ama pratik zorlukları da olabilir tabii. O ikisini bir arada yürütmek kolay olmayabilir.
Haklısın. Toparlayacak olursak, bu bisiklet inisiyatifi, bisiklet tutkusunu İstanbul'da veya başka şehirlerde daha yapılandırılmış bir iş modeline dönüştürmek için çeşitli seçenekler sunuyor gibi görünüyor.
Aynen.
Yani tutkuyu, işi ve hatta bu modern çalışma biçimlerini bir araya getirme potansiyeli taşıyan dikkat çekici bir girişim gerçekten.
Kesinlikle öyle. Sadece para kazanmak değil de bir yaşam biçimi inşa etme fikri var sanki temelinde. Esneklik, tutku, potansiyel olarak coğrafi bağımsızlık bu kavramları birleştiriyor.
Peki o zaman sana ve bizi dinleyenlere son bir düşünce sorusu.
Bisiklet gibi doğası gereği fiziksel, hani yere bağlı bir aktiviteyi dijital araçlarla, belki de bu dijital göçebelik gibi konumdan bağımsız çalışma yöntemleriyle birleştirmek, bu durum kariyer ve yaşam tarzı beklentilerinizi sizce nasıl değiştirebilir?
Güzel soru.
Ve acaba bu tür hibrit modeller sizin ilgi duyduğunuz başka alanlara, başka hobilere de uyarlanabilir mi? Ne dersiniz?